İnegöl'de etkili olan sağanak yağmur nedeniyle çok sayıda mahsul zarar gördü. Dereler taştı, evler sular altında kaldı. Köprüler, ağaçlar yerinde söküldü. Zararın boyutu ise gün ağarınca ortaya çıktı. İnegöl'de dün akşam saatlerinde başlayan sağanak yağmur şehir merkezinde fazla etkili olmasa da yüksek kesimlerde hayatı felç etti. Kurşunlu Mahallesi'nde çilek tarlaları sular altında kaldı. Seralar yıkıldı, binlerce dönümlük çilek tarlası yerle bir oldu. İnegöl Ziraat Odası Başkanı Sezai Çelik bölgede incelemede bulundu. Çelik yağmur nedeniyle birçok ürünün zarar gördüğünü belirterek yaptığı konuşmada şunları söyledi.
Bildiğiniz gibi mevsimler değişti. Mayıs ayı bizim bu bölgemizde yağmurların olduğu aylardı. Bu 7-8 senedir Haziran ayına kaydı. Bu yönde hep korkumuz vardı, beklentimiz vardı. Dolu olur, yağmur olur. Gerçekten etrafımızda birçok yerde, Keles'te, İznik'te, Kestel'de, sağda solda, Bursa ve çevrelerinde sel baskınları, dolu afetleri oluyordu. Maalesef dün akşam da biz de şu anda Kurşunlu mahallemizde bulunuyoruz. Bu bölgede aşırı yağmur, sel baskını, arkada gördüğümüz gibi seraları uçurdu, kanalların içine su oturdu. Dolayısıyla bu daha sonra bunun kök çürüklüğüne sebep olabilir. Konuyla ilgili burada kooperatif başkanım da anlatacaktır. Tabii bu sadece Kurşunlu mahallemizde kalmadı. Yanı başımızda Kınık Mahallesi, Çitli, Küçük Yenice, Eymir ve oradan Yiğitköy'den Olukman tarafından şu tepeleri aşmak suretiyle Yenişehir tarafına doğru giden bir aşırı, yani aşırı diyorum, aşırı bir yağmur ve aynı zamanda rüzgar da vardı bununla birlikte. Bir sürü ağaçları devirdi, yolları kapadı. Bayağı zararımız var. Allah beterinden korusun diyorum.
Çilek üreticileri ise devlete seslendi.
Mahallemizde geçimimizi genel olarak çilekten karşılıyoruz. Maalesef çilekte aşırı böyle yağışlardan en çok zarar gören bir sebze. Zararımız şu an için büyük gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Bazı arkadaşlar işte gördüğünüz gibi seralarda çok aşırı büyük de zarar var. Seradan ziyade yağmurun da bu şekilde uzun zamandan beri yağmasından dolayı zararımız büyük. Hepimize geçmiş olsun diyorum.
Süpürtü Mahallesi'nde ise dereler taştı, ağaçlar suyun etkisiyle kökünden sökülerek devrildi. Şiddetli yağmurla birlikte bir köprü de yerinden söküldü. Aynı şekilde evin içerisinden geçen suyun şiddeti ise ne kadar büyük olduğu çekilen görüntülerle ortaya koyuldu.